Bak bakalım ne yazıyor resimde.
Canım. Rabbime çok şükür, bin şükür. Dünya gözüyle gördüm ki. İnşallah devamı gelir. Ben şurada dört, e, en fazla altı yedi senedir, sekiz senedir araştırıyorum. Nerede olduğunu, hani mevkisini, şeysini gelmek için çok istedim, çok diledim. Babasız büyüdüm. Babasızlığın ne demek olduğunu benden başka kimse iyi bilemez. Bayramlarda olsun, başka zaman olsun. Herkes babam dediği vakit ben de orada geride kalırdım. Bir şey diyemezdim. Bir tane bir fotoğrafından başka hiçbir şeysi yoktu bende. Dedemdeydi. Dedemden aldım ben o fotoğrafı. Evlendikten sonra on dört yaşımda gelin ettiler beni. Evlendikten sonra dedemden aldım. Dedem ben evlendikten bir sene sonra vefat etti. Bir fotoğrafına ben bu vakite kadar hayaliyle yaşadım. Rüyalarıma dahi giriyordum. Gece gündüz gezdiğim yerde ağlıyordum. Ee, Allah razı olsun, Harun Bey'le görüşüyorduk, konuşuyorduk. Harun Bey diyordu, abla gel, yardımcı olacağız sana. Belediye yardımcı olacak, dernek yardımcı olacak. Ama ben hiç kimseye yük olmak istemedim. Kimsenin hakkını yemek istemedim. Benden daha fazla gelmek isteyip de gelemeyenler, benden daha fazla maddi durum sıkıntısı olanlar vardır diye şey yapmadım. Rabbim bana dedim sağlık vermiş. Ben bir işe gireceğim. Çalışacağım, yol paramı ayarlayacağım, öyle gideceğim dedim.
Kafeye girdim. İki ay çalıştım kafede. Ramazan'dan bir hafta evvel girdim işte. Bir buçuk iki ay kadar çalıştım. Maddi durumumu hazırladım. Dün kalkıştım ansızdan. Dün akşam ezanından sonra aradım ben, şey yaptım. İşte en iyi de yirmi dört saat geçmeden de buraya geldim. Anlatamıyorum. Ne bileyim, ağlamak istiyorum. İçimden ağlayamıyorum. Ee, sevinmek istiyorum, sevinemiyorum. Şöyle mezarına sarılıp yatmak istiyorum. Bu, bu, bu fotoğrafına yıllarca ben hasret yaşadım. Başka bir şeysi yoktu. Bir tane de şurasında pırpır dedikleri o kartal resim vardı. Onunla beraber yıllarca elli üç senedir yaşadım ben. Başka bir şeysi yok.